Soru cevap. Oh. Esnerken. Yeni videoya hoş geldiniz. En son yıllar önce soru cevap yapmıştım. Bayağı oldu evet. Ben de özledim. Daha fazla uzatmıyorum. Vlog yerine işte soru cevap. Zaten sorduklarınızı cevaplamam gerekiyordu. Zaman gelmişti. Hadi başlayalım. Instagram'dan yaptım. Instagram'dan takip edin. İlk sorumuz. Abi nerede yaptırdın, yani kimler yapıyor? Neyden bahsettiğini bilmiyorsanız arkadaşlar zaten muhtemelen videonun başlığında ve kapağında da bunu görebilirsiniz. Hacamat yaptırdım evet. Hacamat böyle kupa çekmenin aynı mantığı. Kupa çektiriyor ya bu sporcuların çoğu. Profesyonel sporcular hatta işte herkesin çektirebildiği bir şey. Bir daha bardağa geliyor, vakumluyor, orada kan birikiyor. Ben daha önceden de bunu yaptırmıştım ama sonra çok böyle bir işe yaramamış gibi hissettim. Dedim ki kan akması lazım. Hacamat yaptırdım ve bunun hakkında da bir sürü soru cevaplayacağım ama tabii normal şeyler de cevaplayacağım. Evet. Ben bunu evde yaptırdım arkadaşlar. Eve çağırdık adamı. Babam ayarladı sağ olsun. Kimler yapıyor bilmiyorum ama kendiniz yapmamanız gerekiyor. Bu işi bilen birisinin yapması da tabii ki de daha iyi olacak. Kaan demiş ki spora başlamak istiyorum. İlk bir hafta güzel yapıyorum ama sonra hiç yapasım gelmiyor, ne yapabilirim? Arkadaşlar bu herhalde vlog yorumlarımın en çok yazılan, Instagram'dan en çok gelen yerlerden bir tanesi de bu. Bunun son videolardan bir tanesi de bahsettim. Ben size burada işin sırrı <laughs> yok yani. Hani ben size burada ne anlatırsam anlatayım, ne yaparsam yapayım, siz gene burada takılı kalabilirsiniz. Açıkçası biraz kendinizle zaten alakalı bir durum. Yani sırf spor yapmış olmak için yapanlar genel olarak bu tarz şeylere takılıyor arkadaşlar. Ben spora başlamalıyım çünkü herkes spor yapıyor kafasıyla ya da ben spor yapmalıyım çünkü çok sağlıksızım kafasıyla. Hani sırf yapmış olmak için yapmak vardır ya, işte bir hafta sürüyor o gerçekten. Bir haftadan sonra hani ya da bir aydan sonra içinizde bunun farklı tarihlere sahip olanları da var. Sen tembelliğe birazcık daha kaybeden taraftaysan dediğim gibi ben burada ne yaparsam yapayım, ne duygulardan bahsedersem bahsedeyim, spor yaparken aldığım keyfi nasıl anlatırsam anlatayım, siz gene bunu anlayabilirsiniz. Birazcık kişinin kendisiyle alakalı, birazcık artık içinizdeki o ördüğünüz duvarları yıkmakla alakalı bir durum. Bunları yakıp açtıktan sonra gerçek mutluluğun ne olduğunu bence daha iyi anlıyorsunuz. <laughs> Elif demiş ki jilet kesikleri yapılırken nasıl hissettiriyor? Çok acayipti arkadaşlar öncelikle. <laughs> İlk önce şurası benim sırtım olsun. Ben çoğunlukla sırtımı yaptırdım ama iki bacağımı da yaptırdım. İki kalfımın arkasına da yaptırdım. Çünkü bacakta da biliyorsunuz zaten hep bir problemlerim, bir zayıflığım var. Oralardaki çok özür dilerim. Oralara da güçlendirme amaçlı. Birazdan amaçları da anlatacağım. Kupayı ilk önce burada boş kupayı vakumluyor. Burada bir çekiyor. Burası böyle kızarık ve yuvarlak oluyor. Biliyorsunuz doğru görüntüyü. Ondan sonra kupayı çıkartıyor. Temiz bir jiletle böyle tık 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 böyle o yuvarlağın içerisine herhalde 6-7 tane falan çizik atıyor. O çizikler canınızı acıtmıyor. Şöyle bir toplu iğnenin ucunu düşünün. Toplu iğnenin ucunun batması gibi ya da kara sinek ısırması gibi. Anlatabildim mi bilmiyorum. Bakın sivrisinek değil, kara sinek ısırması gibi. Öyle bir duygu. Yapılırken hiç canım acımadı. Ancak yapıldıktan birkaç saat sonra işler bir garipleşti. Çünkü ilk kez yaptırdım bu arada ben. Sırtım bayağı böyle saatler sonra kaşınmaya ve rahatsız olmaya başladı. Böyle acı çekmek değil, canım acımıyordu ama böyle bir rahatsızlık, bir içeriden böyle bir batma, yanma, garip bir şey vardı. Çünkü ben sırtıma çok yaptırdım. Ve hiçbir şekilde arkama yaslanamıyordum. Omuzlarımın üstünde uyuyamıyordum. Bu sadece bir gece sürdü bu arada. Çizik olan yaraların tabii ki de iyileşme süresi birazcık Bu şekilde hissettiriyor. Yani sonraki 24 saat birazcık sancılı geçti açıkçası. En çok sancıydı. Şimdi burada açıp götümü gösteremeyeceğim sizlere ama <laughs> ben birazcık daha bu bel bölgesine lastik, hani bu eşofman iç çamaşır lastik bölgesi var ya. Oralardaki o lastik sürtünmesi böyle içimden böyle bir şeyler <laughs> kopartıyor. Bayağı tatsız bir duyguydu. Sadece bunu bilseniz yeterli olacaktır yaptırmayı düşünenler için. Emircan ücretleri hangi aralıkta diye sormuş. Ben 500 liraya yaptırdım. Ancak dediğim gibi tanıdıktı. Farklı fiyatlar olabilir. Ben babamın tanıdığı sayesinde hani o indirimiyle falan filan yaptığımız için ortalama bir fiyat bilgisi hakkında bilgi vermem doğru olmayacaktır. Sizin fiyat almanız daha doğru olur. Mesela Ege demiş ki ailem yaptırmam için beni zorluyor ama ben çok inanmıyorum, ne gibi faydaları var ya da sen fayda gördün mü muhtemelen sorunun devamı. Nedense Instagram uzun soruların devamını göstermiyor. Şimdi öncelikle ben yaptırmaktaki amaçlarımı söyleyeyim. Benim son dönemlerde vücudum gerçekten artık böyle fiziksel olarak çok yorulmuştu. Herhalde çok uzun zamandır antrenman yapmam veya ağır antrenman yapmamla alakalı bir durum. Artık böyle dizlerimden, artık dizlerim bağırıyordu yeter diye. Koşma artık, yüklenme daha fazla diye. Sırtım aynı şekilde, yani ne yapsam sırtım ağrıyordu açıkçası. Ve son dönemlerde devamlı olarak böyle sırtımı dönüp kütletiyordum. Böyle kütür kütür kütletiyordum sırtımı. Bunu yaptırmaktaki amacım öncelikle tabii ki de kirli kanı boşaltmak. Vücudumda bu arada benim fazla fazla kan var. Hatta kolay kolay üşüyen birisi de değilim. Hatta kışları bile de terlerim. Şu an mesela bu katın hiç ısıtıcıları yanmıyor. Ben genel olarak evde çok ısıtıcı açmam. Genel olarak üşüyen bir insan değilim. O yüzden kansızlık gibi bir problemim yoktu yani. Faydalarının başına tabii ki de kirli kanı orada toplayıp kirli kanı akıtmak ve temiz kan sirkülasyonunu vücutta artırmak yer alıyor. Aynı zamanda şöyle teorileri var. Aşının vücutta bıraktığı bazı kalıntıların vücuttan temizlenmesi gibi faydaları konuşuluyor ama bakın bunların hiçbirisini ben söylemiyorum. Bunların tamamı teoriler. Hepsi doğrudur ya da hepsi yanlıştır demiyorum. İnanıp inanmamak size kalmış. Ben deneme yanılmacıyımdır. Beni biliyorsunuz. Denemeye başladım o yüzden. Kas ağrısı, kemik ağrısı, bel ağrısı gibi sıkıntılara bayağı iyi geldiğini biliyorum. Migreni olan insanların inanılmaz geri dönüşleri var bu konuda. Benim migrenim yok ama arkadaşımın migreni var veya migreni olan başka insanları da biliyorum. Migreni kesinlikle çok çok iyi geldiğini ve çok rahatlattığını söylüyorlar. Ama bunun için kafaya ya da enseye yaptırmanız gerekiyor. Yaptırmak ister misiniz? Size kalmış. Bu kadar hazırlık neden diye sormuş. Vallahi arkadaşlar delilercesine hazırlanıyorum. Vücudumu da dinleyerek hareket etmeye çalışıyorum. Bildiğiniz üzere boks yapıyorum ve yurt dışındaki boks yapan çocukları, YouTuber'ları aşağı yukarı bilirsiniz. Hani gençliğinde, genç yaşında spora başlayamamış, boksa başlayamamış ancak bir süre sonra gene de bu hayallerinin peşinden koşmayı hedeflemiş, amaçlamış insanlar gibi olmak istiyorum açıkçası. Açıkçası bu yolda ilerlediğimi zaten düşünüyorum. Boks yapıyorum ve boks konusunda ciddi de olmak istiyorum ve hiçbir zaman bir boksörle dövüşebilecek kapasitede olamayacağım. Çünkü ben 27 yaşında iki kemiği kırık bir şekilde antrenmanlara başlamış bir insanım günün sonunda ve 20 yıldır 10 yıldır boks yapan kimseyle aynı kabiliyete sahip olamayacağım kısa süre içerisinde. Birazcık da gerçekçi olmak lazım ama YouTuber'larla boks maçları ah delilercesine kovalıyorum. Hem Türkiye'de istiyorum hem yurt dışında istiyorum. İnşallah bu amaçlar doğrultusunda adımlarım da var zaten. Geri dönüşler bekliyoruz. Çok yakında inşallah hepsini sizlerle paylaşacağım ama destekleriniz çok önemli olacak. Bu kadar hazırlık bu yüzden. Bu kadar delilercesine antrenman yapmak. Tabii ki de işin sağlıklı olma kısmı, zihin açıklığı, bir dünya faydası var. Hani Sonuçta benim mutluluk hormonlarım sporda inanılmaz derecede salgılanıyor. Ama tabii ki de hedefsizce amaçsızca da yapmıyorum yani. İnşallah Allah'ım sen benim dualarımı biliyorsun. Amin. Abi calisthenics mi yapıyorsun? Hayır kardeşim. Calisthenics ben hayatım boyunca yapabileceğimi düşünmüyorum arkadaşlar. Çünkü benim yani hatırlayanlar vardır. Bir omuzumu kırdım. Köprücük kemiğimi kırdım. Halen daha kendimi pull up yapmıyorum açıkçası. Hani barfix çekmiyorum. Bayağı tatsız çünkü barfix'te burayı ikinci kez kırmıştım. Bir daha <laughs> çekmeyi düşünmüyorum. Calisthenics bunun büyük bir parçası. Yapmıyorum. Yapmayı da planlamıyorum. Ayağım da kırık zaten. <laughs> Ağrıların için iyi geldi mi demiş. Gerçekten çok iyi geldi arkadaşlar. Sırtım bir rahatladı, size anlatamam ama şimdi tabii ki de şöyle bir şey de anlatmam lazım size. Sırtım bayağı bir ağrıyordu benim. Bu abimiz eve geldi işte. Dedim ben şikayetlerimi anlattım. İşte şuram şöyle, buram böyle, bacağımdan şöyle sıkıntılar çekiyorum. Sırtımdan böyle ağrılar çekiyorum vesaire. Böyle bir sırtım ince dokundu, dedik senin bir tane diskin kaymış. Ne dedim, nasıl kaymış derken ellerim bana şöyle yaptırdı. Bir hareket yaptırdı, böyle küt ettim şöyle bir. Nasıl yani kaymış? Ben halen daha konuşmaya devam ediyordum. Hani ne yapacağız, ne edeceğiz, nasıl düzelteceğiz? Oturttum işte yerine dedi. Nasıl yani dedim. <laughs> Oturtmuş yerine ve gerçekten sırtım ağrımıyor. <laughs> Ama tabii ki de ben bunun üstüne bir de yattım hacamatta bir kan boşalttım, böyle bir şey olamaz. Gerçekten şu an çok iyi hissettiriyor. Bunu yaptırmanın üzerinden 6 gün geçti. Neredeyse bir hafta geçti. Bir haftada izlerin ne kadar geçtiğini de birazdan size göstereceğim. Ege demiş ki abi sülük tedavisi demedim mi? Denedim mi demek istemiş sanırım. Bir de iz bırakıyor mu hacamat demiş. Sülük tedavisini gerçekten çok merak ediyorum. Bildiğiniz üzere sülüklerinde pis kanı çektikleri bilinen bir gerçek. Ama hiç denemedim açıkçası, bir hayvanın kanımı emcüklemesi bana bir garip geliyor çünkü. <laughs> Yani o kadar da değil kardeşim. Ama bir ara kesin deneyeceğim. Ben böyle alternatif tıptan da bir şeyler denemeyi açıkçası merak ediyorum. Çünkü neden olmasın, böyle acayip tedavileri dinliyorum, hikayeler dinliyorum. Bir gün bacaktan deneriz. Hacamat iz bırakıyor mu sorusunu şöyle cevaplayayım. Ben kendimi göremiyorum ama siz sırtıma bir bakın bakalım iz kalmış mı? Şöyle bir yakından da bakalım. Böyle ufak ufak izler görebiliyorsunuz zannedersem. Ama çok da değil gibi sanki. Hızlı bir iyileşim bence. Hazır üstümü çıkarmışken de formuma bakayım ama formum birazcık bozuldu arkadaşlar. 82 kiloyum ama karnım birazcık göbeklendi. Çok yediğime içtiğime dikkat etmedim çünkü son zamanlarda. Ama hiç sıkıntı yok. İşin görüntüsünde değiliz baba. Kaç gün hayvansal gıda tüketmeyeceksin diye bir soru gelmiş mesela. Şimdi bana ilk söylenen şey şuydu. Yaptırmadan 24 saat önce hayvansal gıda yemeği kesiyorsun. Sonraki 24 saat içerisinde de hayvansal gıda tüketmiyorsun. Bunu yapmaktaki amaç kana hayvansal gıda sokmayarak onu herhalde bir şekilde rahatlatmak. 48 saatliğine vegan olmaktan bahsediyorlar bildiğiniz. Bu kirli kanın herhalde sırtta toplanmasında ve onun çıkartılmasına daha bir artı sağlıyor diye düşünüyorum. Ancak ben bunu yapmadım. Bana hacamatı yapan abi de böyle bir şey dedi ki ya hiç önemi yok, istediğin ye iç dedi. Ben hayvansal gıda tüketmeye devam ettim. Böyle söylentiler var. Açıkçası doğrusu bilgisi hangisi bilmiyorum. Ben hayvansal gıda dediğim gibi öncesinde de tükettim. Hatta o günün sabahında yumurta yedim delilercesine. O günün akşamı da muhtemelen et, tavuk bir şeyler yemişimdir. Ertesi gün de kesin yumurta yedim. Ağır branş yapanlar için de şifa olur mu? Ben bayağı bir sporcunun bunu yaptırdığını biliyorum arkadaşlar. Hani kimisi sadece kupa çektiriyor, kimisi de hacamat yaptırıyor. Bunlar bilinen şeyler. Yani benim daha dediğim gibi bir hafta oldu ve bir haftadır açıkçası fiziksel olarak kendimi iyi hissediyorum. Ben pazar günü yaptırdım. Salı günü antrenmanlara döndüm. 3 gün antrenman yapmadım. Salı günü döndükten sonra her şeyi daha iyi hissetmeye, daha böyle artık canlı ve dinçtim. Ama bunun birden fazla sebebi de olabilir. Çünkü ondan öncesindeki süreçte vlogları takip eden tayfa biliyordur. Vitaminsiz Kalmıştım, vitaminlerim bitmişti falan. Ve bu süreçte vitaminlerim de geldi. Tekrardan vitaminlere de yüklendim. Bu da bende bir dinçlik yapmış olabilir. Kan verdim. Delilercesine kan boşalttım. Bu da bir dinçlik vermiş olabilir. Sırtımda yamuk olan bir disk oturtuldu. O da <laughs> yapmış olabilir. Yani hepsi olabilir açıkçası, bilmiyorum. Ama ben uzun vadeli sonuçları daha iyi göreceğimizi düşünüyorum. Yani bir haftada size çok bir şey anlatamam şu anda. Arkadaşlar şu faydasını gördüm, bu faydasını gördüm değil. İyi hissediyorum kendimi. Hiçbir şekilde sırtım ağrımıyor, canım acımıyor. Ve fiziksel olarak yorgun hissetmiyorum. Bir de şöyle bir bilgi paylaşabilirim. İki kalfımı da yaptırdığımı söyledim biliyorsunuz. Sol bacağımdan ameliyatlıyım. Son zamanlarda hacamattan önce koştuğum zamanlar sol dizimde inanılmaz bir acı çekiyordum. Hani dizim boşa atıyordu. Yorulmuştu anlayacağınız. Yani zayıf ve ona yüklendiğim zaman uyarı vermeye başlıyordu. Daha fazla yüklenemiyordum. Bacaklarımı yaptırdıktan sonra hiç koşuya gitmedim. Bunu da bir not olarak söyleyeyim ama boksa çok gittim. Çok ip atladım. Sol dizimde böyle hani böyle ilginç bir his. Bacaklarıma kan gitmeye başlamış gibi hissediyorum. Ya zaten kan gidiyordu. Evet ama böyle bir iyileşme, bir uyuşması vardır. Orada bir hissiyat vardır ya. Tam olarak acı çektiğim bölgede böyle bir uyuşma, artık psikolojik mi dersiniz? Kendi kendini mi kandırıyorsun dersiniz, siz bilirsiniz. Ama olanları söyleyeyim en azından. <laughs> Spor hakkında bir soru daha. Spor ortalama kaç, hangi günler yapıyorsun ve hangi günler dinlenme günün diye sormuşlar. Açıkçası arkadaşlar ben vücuduma göre hareket ediyorum. Şimdi insanlar derler ki haftanın 3 günü antrenmana git. Haftanın en az 2 günü antrenman yap. Haftanın 5 günü yap, 6 günü yap. Benim vücudun hafta sonu olduğunu nereden biliyor? Ben uzun süre böyle şeyler yapıp hafta içi 5 gün antrenman yapıp hafta sonları dinleniyordum. Ama ondan sonra şunu fark ettim ki hafta sonu dinlenmek biraz bazen çok mantıklı gelmemeye başladı. Çünkü çalışasım var, enerjim var, iyi hissediyorum, yapasım geliyor. Ve çok uzunca bir süre haftanın 7 günü antrenman yaptım ve bu da hiç iyi gelmedi. Yani bir noktadan sonra iyi gelmedi çünkü neyin fazlasını yaparsan zarardır ya. Oraya düştük bu sefer de. Ve vücudum yani anlattığım gibi uyarılar vermeye başladı artık. Hatta günde 2-3 antrenmanları falan, 2-3 antrenman yapıp haftanın 7 günü antrenman yapıyordum. Bunları da bırakmak zorunda kaldım. Bu haftayı sayma, bu haftanın önceki Şubat 15 ile Şubat'ın 29'u arasını sayacak olsak toplasanız 7 antrenman falan yapmışımdır diye düşünüyorum. Düşünün yani bayağı az bu. <laughs> Özellikle benim için çok çok büyük bir hayal kırıklığı ama vücudum kötü hissediyor. Yani güçlü hissetmiyorum, dinç hissetmiyorum. Bir şeyler yanlıştı yani. İnsan kendi vücudunu dinlemeli. Kendi fiziğinize göre hareket etmelisiniz. Yani kafanıza göre değil, kafanız çünkü size sürekli olarak tembellik yap veya sürekli olarak antrenman yap da diyor olabilir. Kafanız değil, vücudunuzu dinlerseniz doğru şeyi bulursunuz. Ben şu sıralar ortalama olarak günde 2 antrenman yapıyorum ama sabah antrenmanlarımı biliyorsunuz 100 mekik, 100 squat, 100 şınav. Antrenmandan çok da sayılmaz, sadece güne başlama şekli. Bunun dışında şu sıralar hiç fitness yapmıyorum. Bayağıdır hiç fitness yapmıyorum. Hatta ağırlık kaldırmıyorum. Sadece boks yapıyorum ve vücut ağırlığımla bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Bu da fitness'ın boksa kesinlikle yaramadığından kaynaklı bu şekilde davranıyorum. Ve zaten bakın bir kez daha söylüyorum. Bunların tamamını bana zaten bedenim söyledi. <laughs> Bedenim dedi ki kardeşim fitness yapma. Yapmadım. Yani sorunun kısaca cevabı şu. Ortalama şu günler antrenman yapıyorum, şu günlerde dinleniyorum diyemem. Bana soracak olursan şu kadar gün antrenman yap demem. Sayılarla hiçbir işimiz yok çünkü haftanın 7 gününü de yapsan, 3 günü de yapsan önemli olan vücudunun sana nasıl tepki gösterdiğidir. İçtiğim vitaminler yurt dışına satışlarınız var mı? Ben Bulgaristan'da yaşıyorum. Evet arkadaşlar, yaklaşık olarak 40 küsur ülkeye kendi tükettiğim vitaminlerin satışını yapabiliyorum. Amerika, Kanada, Avrupa ülkeleri, tabii birçok Asya ülkesi de muhtemelen. Ya bayağı bir ülkeye satışımız var, merak etmeyin. Ve içtiğim vitaminler sayesinde kendimi çok daha dinç, kesinlikle reklam değildir. Ben kullandığım için söylüyorum bunu. Hasta olmuyorum zaten en basitinden. Sürekli olarak bana Buz küveti videolarıma veya soğuk duş videolarıma falan şey diyorsunuz. Nasıl hasta olmuyorsun? Hasta olunca göreceğim seni, zatürre olunca göreceğim seni diyorsunuz. Ben hiç hasta olmadım arkadaşlar. Ya güçlü bir bünye bambaşka bir mevzu çünkü. Özellikle de hastalıkların bu kadar çok mutasyona uğradığı ve insanların bünyelerinin bu kadar çok zayıf olduğu bir dönemde bence bünyeyi güçlü tutmak çok önemli. Birazcık bütçe ayırmak gerekiyor böyle şeylere. Bak çok güzel bir soru gelmiş. Furkan demiş ki kan verince de kan temizleniyor. Hacamatta da farkı ne? Bunu tam olarak adamın biz de sorduk arkadaşlar. Dedik ki kan vererek de kan temizlersin. Oradaki sirkülasyonda bir boşluk oluşturur ve temiz kan pompalayabilirsin. Hani adamın verdiği cevap çok ikna ediciydi. <laughs> Damardan kan veriyorsun öncelikle. Damardan kan verdiğin zaman zaten hani verdiğin kan içerisinde temiz kan da yer alıyor. Kirli kan vermiyorsun yani, temiz kan veriyorsun. Söylediği şeylerden bir tanesi de kirli kan vücutta, sırtta toplanır. Benim şöyle bir huyum var. Duyduğum her şeye %100 inanmıyorum arkadaşlar. Kim ne anlatırsa anlatsın. İnanıyormuş gibi yaparım çoğunlukla. Yani dinlerim bu arada. Hani umursamazlık değil bu bahsettiğim şey. Dinliyorum merak içerisinde ama bunu kendi üzerimde uygulamadığım sürece %100 kimseye inanamıyorum. Çünkü hayatta öğrendiğim şeylerden bir tanesi de herkesin vücudu gerçekten çok farklı tepkiler gösteriyor. Ya bana iyi gelen başkasına iyi gelmeyebilir ya da başkasına iyi gelen şey bana iyi gelmeyebiliyor. Fiziksel olarak bütün her şeyde geçerli. Bu yüzden aşırı şifa anlatanlara da inanmıyorum. Hiçbir halta yaramadı diyenlere de inanmıyorum. Bir deneyim istiyorum ki bende ne işe yarayacak. O yüzden YouTuber olmak, of 30 dakikadır konuşuyorum. Bunu da birkaç kez gördüm. 15 tane ağır gelmedi, maksimum 7 diye biliyordum demiş. Zaten senede 2 kez yapılıyormuş. 6 ayda bir gibi ortalama. Yani 6 ayda bir yaptıracağım şeyi yaptıracaksam tam yaptırayım. Ne kadar çok o kadar iyi diye düşündüm açıkçası. Ne zararı olabilirdi ki? Pıhtı olayına yardımcı oluyor mu diye soru gelmiş. Ben de bildiğim kadarıyla bir pıhtı muhabbeti yok ancak hani ailemde olduğu için biliyorum ve pıhtıya ne kadar iyi geldiğini ben yıllardan beri, çocukluğumdan beri zaten duyuyordum. Ama tabii ki de ben birebir denemediğim için bir şey de demiyorum yani. İki soru gelmiş. İkisi de birbirinin benzeri. İleri zamanlardaki planların ne, video atma sıklığın nasıl olacak falan filan. Diğeri de demiş ki oyun içeriklerini vlog yapmayı düşündüğün mü, spor hayatını çok detaylı geçiyor, görmek isteriz diye. Öncelikle çok teşekkür ederim. Instagram'dan ilginç bir şekilde bayağı bir vlog nerede vlog nerede soruları geliyor. Vlog atıyorum, 30 bin izleniyor. Büyük bir hayal kırıklığı. YouTube tarafından hayal kırıklığı. Biliyorum sizlik bir şey yok. Oyun içeriklerine devam edeceğim. Cockpit'i seviyorsunuz. Forza'ları seviyorsunuz. Atmaya devam edeceğim tabii ki. Masaüstü bilgisayarım zaten, eğer bilgisayar vlogumu izlemediyseniz şurada kart vardır. Karttan izleyebilirsiniz. Ben spor vloglarımda bazen hayatımda gerçekten çok bir aksiyon olmuyor arkadaşlar. Hani evdeyim. Antrenman yapıyorum, eve geliyorum. Evdeyim, antrenman yapıyorum, eve geliyorum. Yemin ederim evim üçgen içerisinde kurulu. Orman, spor salonu, ev. Orman, spor salonu, ev. Buranın dışına çıkmıyorum. Bunlar hep böyle monotonlukla ilerlerken ne çekebilirim düşündürüyor çünkü. Bu soru cevabı yapmak da iyi oldu. Ben de sizlerle konuşmayı uzun zamandır istiyordum. Dediğim gibi hayallerim var, hedeflerim var. Bu hedefler doğrultusunda bayağı asker gibi aksatmadan disiplinli bir şekilde aynı zamanda da vücuduma çok iyi bakarak, çok iyi dinlenerek ve çok iyi sağlıklı beslenerek bu hedeflere, bu hayallere yürümek istiyorum ve bunlara yürürken zaten aslında siz benim her daim yanımdasınız yani. Ve bu şekilde de devam edeceğinden emin olabilirsiniz. Arttırmaya da çalışacağım sizler için. Düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. İzlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. Instagram'dan da takip edin. Öpüyorum sizleri. Bye. Çocukken bu odanın hayalini kuruyordum biliyor musunuz? Aynen. <laughs> Şimdi ise YouTube'a video çekmediğim süre boyunca burada hiç vakit geçirmiyorum. Artık sadece video çekerken oyun oynuyorum, evet. Oyun oynamayı çok özledim.